Sağda solda Namık'ı soruyormuşsun.
Kim? Ben mi?
Ne yapacaktın Namık'ı? En son ne zaman gördün?
Kardeşimi kaçırmıştı. O zamanlar çok aradım, doğrudur. Zaten cezasını da verdim. Ayrıca buraya bu ilk gelişimde değil. Komutanım sağ olsun. Suçum olmadığını anlayınca serbest bırakmıştı.
Peki sonra? En son ne zaman gördün Namık'ı?
En son kız istemeye gelmiştiniz ya komutanım. Orada gördüm. Belki hatırlamak istemezsiniz diye söylemek istemedim. Hani kızı alamadan çıkmıştınız ya. O biraz önceki beyefendi astsubaya ne oldu ya öyle? Hı? Hani nerede şimdi?
Rahat ol Tayfun, rahat ol. Gördüğünüz üzere cevranlarda sinir bozup tahrik etmek bir aile geleneğidir. Baba oğul bu işte bayağı ustadırlar maşallah. Bak Ferit, istemeden sonra Namık ortada yok. Gören, duyan, bilen kimse yok. Konuyu araştırdık. Orada burada Namık'ı sorup duruyormuşsun.
Komutanım, benim kimseyi arayıp sorduğum yok. Bizden uzak olsun yeter.
Peki bu adamlar yalan mı söylüyor? Otogara, araç kiralama ofislerine haber salmışsın. Gören olursa beni bulsun demişsin.
Benim yerim yurdum belli komutanım. Evden dükkana, dükkandan da eve.
Dükkana da geldik. Bütün gün kapalıydı. Bak Ferit, senin şu küçücük dünyanda baban en büyük adam seni her türlü şeyden kurtarır zannediyorsun. Doğrudur. Ama bu dünyanın bir de dışı var. Devlet var. Adalet var. Bugün affedilirsin, yarın görmezden gelinirsin ama bir gün baban kadar güçlü değilsin. O seni kullanıp atar.
Sonunda acı çeken sen olursun. Şimdi bir şey biliyorsan söyle. Söyle ki sana yardımcı olayım. Hata yapman uzun sürmeyecek. Bekleyeceğim. Çıkabilirsin.